Hepimizin cüzdanındaki kartlarda bulunan Visa ve Mastercard gibi firmalar nasıl para kazanıyor? Gelin detaylıca beraber inceleyelim. Sabah işe giderken kahveni kredi kartıyla aldın. Kahveyi aldın ve yürümeye devam ettin. Ama o anda hiç görmediğin milyarlarca dolarlık bir sistem çalıştı. Bunun sayesinde de ödemeni yapabildin. Peki bu sistem nasıl çalışıyor? Ödeme yaptığın kartında muhtemelen Visa ya da Mastercard yazıyor. Bu firmalar aslında bir banka değil, ödeme işleme sistemleridir. Kartı kullanan kişiye kredi vermez ya da paralarını hesapta tutmazlar. Hatta kartı da onlar üretmez. Tüm bunları gerçekleştiren bankalardır. Örneğin Türkiye'de Ziraat Bankası, Akbank, İş Bankası ya da başka bir banka. Kredi kartını kullandığında aslında bankadan borç alırsınız. Limitini belirleyen, ekstreyi gönderen ve faiz işleten bankalardır. Peki o zaman bu şirketler nasıl para kazanıyor? Diyelim ki sabah kahven yüz T L, sen kartını post cihazına okuttuğun anda banka buradan bir komisyon kesiyor. Bu komisyonun içerisinde ise Visa ve Mastercard gibi şirketlerin ödeme işleme hizmeti için aldığı komisyon da bulunuyor. Genellikle kuruşlarla alınan bu ücret göze küçük gibi gelebilir. Ancak geçtiğimiz yıl sadece Visa'nın saniyede sekiz bin, yılda iki yüz elli milyar işlem yaptığını düşününce bu milyarlarca dolar anlamına geliyor. Bu şirketler paranın senin bankandan kafenin hesabına hızlı, güvenli ve sorunsuz bir şekilde gitmesini sağlar. Bu iş modeliyle Visa dünyanın en karlı şirketlerinden biri haline geldi. Şirketin kar marjı ortalama yüzde kırk beş seviyelerinde. Ayrıca son beş yılda Visa hissesi yüzde yetmişin üzerinde, Mastercard'ın hissesi de yüzde seksenin üzerinde değer kazandı. Çünkü bu firmalar bankalar gibi borç verme riskini almıyor, sadece yapılan işlemlerden ufak bir komisyon alıyor. Çin dışında yapılan ödemelerin yüzde doksanı bu firmalar üzerinden gerçekleşiyor ve bu iki firmanın toplam piyasa değeri bir trilyon doları aşmış durumda. Başka firmalar da var. Mesela American Express ödeme işleme hizmetinin yanı sıra kart da üretiyor. Aynı zamanda Troy da Türkiye'den çıkan bu ödeme işleme sistemlerinden biri. PayPal gibi ödeme sistemleri de özellikle online tarafta büyümeye devam etse de bu iki devin yanında pazar payı hayli küçük kalıyor. Avrupa Birliği geçtiğimiz yıllarda antitrust yasaları çerçevesinde bu firmaların komisyonlarına sınırlamalar getirmeye çalışıyor. Ayrıca yakın gelecekte ödemelerin ve paranın gün geçtikçe daha da dijitalleşmesiyle birlikte özellikle kripto para teknolojileri bu ödeme işleme sistemini değiştirebilir. Yani kısaca özetleyecek olursak Visa ve Mastercard banka değil, bankalara ödeme işleme altyapısı sunan firmalardır. Benzer gönderiler için fikirlerinizi lütfen yorumlarda bizimle paylaşın ve Analiz Yatırım'ı takip etmeyi unutmayın.